Oriental Poison.
Herkese merhaba, ben Burak.
Ben Devre.
Bugün sizlerle Battlefield 3 oynamıyoruz tabii ki de.
Evet, oynayamıyoruz çünkü sistem topluyoruz bugün.
<laughs> Aynen, sistem topluyoruz bugün. Böyle bir sistem toplama videosunu neden yaptığımızı şöyle anlatalım. Bilmeyenler, öğrenmek isteyenler, aynen
Evet, öğrenmek isteyenler için örnek bir sistem topluyoruz yani.
örnek bir sistem. Merak edenler, bilgisayar hakkında çok hevesli olanlar için bir sistem topladık.
Hı. Hevesli olanlar için.
Lafı fazla uzatmadan bileşenlere gelelim Emre.
Evet.
Hangisinden başlayalım?
Evet, ilk önce anakarttan başlayalım. Çünkü bu sistemin en önemli parçalarından biri sistemi anakartın üzerine kuruyoruz arkadaşlar. Evet, anakartın üzerinde görüyoruz işte işlemci yuvası, RAM yuvası, işte ekran kartı takacağımız PIC girişler.
Aynen. Ekran kartının ben, pardon, anakartın ben modelini söyleyeyim.
Evet.
Anakart Asus'un P5 VD2 VMS modeli arkadaşlar.
Evet, eski bir model bu.
Eski bir model, size örnek yapayım. Gelip de orada i7 sistem toplamıyoruz örnek için. Arkadaşlar bu 2007 model ama şu an o zaman efsane anakartlarından biri arkadaşlar.
O zamanın efsane kartlarından.
PCI Express X16 slotuna sahip.
Hı.
Gördüğünüz gibi zaten şurada boğucu bobinleri adam eliyle sarmış gibi yani çok yakından, aynen yakından göstereyim ben.
Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar istersen.
Arkadaşlar adamlar bildiğiniz boğucu bobinleri böyle eli <laughs> aynen eliyle sarmış.
Evet, şurada görüyoruz. Evet.
Katı kapasitörler bildiğiniz gibi uzun ömürlü oluyorlar.
Evet.
Şöyle başka işlemci soketimiz, RAM yuvalarımız, PCI Express yuvalarımız, BIOS yongası şuradaki SATA portlarımız ve ID kablo için şöyle kameraya göstereyim.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Bu kadar arkadaşlar tanıtacağımız.
Evet.
Daha ayrıntılı şeyleri ek olarak anakartı sadece incelerken gösteririz.
Evet.
Başka Emre hangisinden başlayalım?
Evet, şimdi işlemciye geçelim. Çünkü işlemci bilgisayarın yani çalışmasını sağlayan bileşen.
İşlemcimiz Pentium'un E2160 modeli arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bu işlemci 1.8 GHz hızında çalışıyor.
Evet. Düşük bir işlemci. Çünkü oyun sistemi toplamıyoruz.
Düşük bir işlemci, oyun sistemi toplamıyoruz. Yani bunu gidip de 3 GHz yapamayacağız.
Evet.
Ondan sonra RAM'lerden bahsedelim kısaca.
Evet. RAM'lerden.
RAM'leri Kingston'un her biri demeyeyim de bu 2 GB, o 1 GB, toplamda 3 GB'lık Kingston'ın RAM modelleri var.
Evet.
DDR2 tabii ki de eski teknoloji.
Evet, bu Kingston değilmiş bu arada. Stormax bu.
Stormax, aynen bu Stormax, bu Kingston.
Hı.
Şöyle koyalım Emre, sana vereyim.
Evet, bunu nereye takacağımızı da göstereyim. Şuralara geliyor. Onu birleştirirken zaten göreceksiniz.
Evet. Aynen onu ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz.
Evet.
Başka neyden bahsedelim Emre?
Evet, ekran kartından devam edelim istersen.
Ekran kartını devam edelim. Ekran kartı Nvidia'nın GT 9400 modeli arkadaşlar. 1 GB bir ekran belleğine sahip.
Evet.
Şöyle gördüğünüz üzere ben kamerayı tam olarak şöyle göstereyim.
Evet.
Bu da eski standartlarda ama adamlar yeni model, yeni dizayn edilmiş bobinleri koymuş şöyle gördüğünüz üzere.
Eskilerden. Evet, yani adamlar yapıyor diyor.
Adamlar <laughs> işte bunlar teknoloji.
<laughs> Evet.
Hard diske gelelim.
Evet, hard diskten devam edelim. Çünkü bunu tanıtırken biraz yavaş olmamız lazım. Sert davranırsak içindeki bilgiler gidebilir.
Aynen.
Siz de nazik davranın.
Nazik davranın, aynen. Siz de nazik davranın.
Evet, 160 GB bir hard diskimiz var. Evet, düşük bir gigabyte ama yani temsili.
Aynen. Temsili. <laughs> Seagate'in işte şöyle arkasını da göstereyim.
Evet. Evet, nazik olun bu.
Asıl olay burada zaten. Şurada.
Evet.
Şurada.
Nazik olun.
SATA girişli. O zaman Emre laf, güç kaynağımız.
Evet, güç kaynağından devam edelim.
Güç kaynağımız 350 wattlık bir güç kaynağı.
Evet, sıradan güç kaynaklarından kasamıza güç veriyor, yani bu çalışmasını sağlıyor.
Sıradan bir güç, eski ya. Aynen. Evet.
Evet, şöyle bir işlemci soğutmamız var.
İşte bunun markasını pek hatırlayamıyorum.
Evet.
No Name herhalde. No Name bir marka. Marka değil, No Name ismi.
Evet, peçeteyi alabilir miyim? Ben de elim macun oldu.
Termal macun tabi.
Evet.
Onun için koymuştum. Arkadaşlar kasamız Casper'ın bir kasası. Onu da ilerleyen dakikalarda göreceksiniz.
Evet. Evet.
O zaman
Şimdi montajı geçelim istersen.
Emre ne diyelim? Montaja geçelim.
Evet, montaja geçelim.
Evet arkadaşlar, montaj, aynen montaja başlıyoruz artık.
Montaja başlıyoruz artık.
Tanıtımını yaptık.
Evet. İlk olarak bence işlemciden başlayalım.
Ondan sonra ilk olarak işlemci. Aynen. Şimdi arkadaşlar size hepsini ayrıntılı olarak 720p gösteriyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar
Evet. İlk önce şuradaki anakartın üzerinde bulunan şu kelepçeyi nazikçe açıyoruz. Nazikçe dedim de açılmadı.
şöyle yandan aynen <laughs> şöyle üstündeki
Evet, şöyle aman diyelim.
yavaş şuradan yok şuradan şuradan aynen kaldırdık.
Nereden açılıyor? Hı. Evet.
Arkadaşlar burada dikkatli olmanız gereken bir husus var.
Evet.
Şimdi işlemcide bize sorular gelecektir. Nasıl monte edeceğiz işlemci?
Hı hı.
İşlemcide şöyle şurada gördüğünüz üzere bir şey var.
Çok az şöyle biraz daha yaklaştıralım.
Çok az biraz daha yakın. Şurada bir tane üçgen var.
Şöyle üçgen var.
Bu üçgen var.
Küçük bir üçgen.
Bu üçgen arkadaşlar anakart hemen şurasında da var. Gördüğünüz üzere.
Evet, şurada çok küçük bir üçgen var.
Şurada küçük bir hemen köşesinde zaten burada detaylı olarak göremezsiniz zaten yakınlaştırsak da göremezsiniz çünkü parlıyor.
Evet.
Biz zor gördük şimdi.
Parlak yani.
Arkadaşlar köşesinde oluyor.
O köşesi bu köşeye gelecek.
Bu köşeye denk gelecek. Açalım Emre o taraftan.
Evet, şöyle açalım.
Aynen.
Şöyle sen aynen
İstersen. Şöyle şu üçgen şurada bakın arkadaşlar.
şu şekilde.
İşlemcinin üçgeni de burada.
Aynen.
Tam yani köşelerine uygun olaraktan.
Şöyle elimizi termal macuna sürdürmeden.
Yani zararlı bir şey değil.
Tamam.
Evet, şimdi oturttuk yerine, fazla bastırmamıza gerekiyor.
Evet.
Kendisi oturacaktır.
Aynen.
Evet, şimdi kapatıyoruz.
Kapatıyoruz ve kelepçesini de şöyle indiriyoruz yavaştan.
Kelepçesini de sıkıyoruz. Evet.
Aynen. Aynen.
Çok güzel oldu. Şu an işlemcimiz monte edildi.
Altından işlemcimizi monte edeceğiz. Arkadaşlar kolaylık olsun diye bir de RAM'lerimizi monte edeceğiz.
Evet.
Sana peçeteyi vereyim ben.
Evet.
RAM'lerimizi monte ederken şöyle.
Evet.
Şimdi RAM'lerde dikkat edilmesi gereken bir husus var. DIMM A1, DIMM B2. Bu slotlar arkadaşlar, bunlar RAM'lerin bulunduğu slotlar.
Bunlar nedir? Hı.
Genellikle sıfır anakartlarda alırken 4 tane slot olur. Tek bir şey yapacaksanız anakartta yazılan yerlere monte etmelisiniz. İnci dizer gibi RAM'leri dizmeyin arkadaşlar. Anakartınız RAM'ler zarar görebilir. Bize zaten 2 tane RAM olduğu için direkt hepsini dolduracağız.
Evet.
Şimdi RAM'lerde bir husus var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir taraf uzun, bir taraf kısa, değil mi?
Hı hı.
Şimdi hangi taraf uzun, hangi taraf kısa anakartımızda da var. Anakartımızı şöyle getiriyoruz. Bir taraf uzun, bir taraf kısa, değil mi?
Evet.
Yanlışım yok.
Evet, bunlar DDR2 mi DDR3 mi onları söyleyelim.
Bunlar DDR2 eski bir anakart.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle koyduk.
Evet.
Tek elle yaptığımda sen de bir aynen.
Yardımcı olayım sana.
Şöyle
Evet, şöyle bastırıyoruz hafifçe.
yalnız evet. Şimdi oturmadı.
Hafifçe bastırdık. Evet, kelepçesini sıkmamız lazım çünkü.
Daha oturmadı. Kelepçesini sıkma. Şimdi arkadaşlar şöyle iki parmağımız şöyle.
Kendisi zaten kelepçeleri öne doğru şey olacaktır.
Aynen çıt sesi geldi.
Kendisi oturdu. Ama siz yine de yanlardan emin olmak için bastırabilirsiniz.
Aynen çıt sesi geldi. Aynen tekrardan bastırın.
Evet.
Çıt sesi geldi mi geldi arkadaşlar. Şimdi kısa uzun kısa uzun.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şöyle.
Evet, montajı en kolay parçalardan biri de.
Aynen aynen geçerli. Şöyle 3 2 1 dediğimizde
Evet. Çok, evet, nazikçe bastırdıktan sonra.
çıt. Bu kadar. Nazikçe bastırdık.
Evet. Şimdi ekran kartından devam edelim.
Yok, ekran kartın kasada.
Peki.
Ekran kartı kasada
Ha, evet, evet. Soğutucuyu da bence kasaya.
soğutucu. Yok soğutucu şimdi burada olacak ki kasada rahat edelim diye.
Peki.
Şimdi soğutucumuzun herkeste olmayabilir. Böyle bir plakası var. Şimdi arkadaşlar şöyle bu aynen, ben bunu pek bilmediğimden zorlanacağım.
Yeni soğutucular da üzerinde oluyor. Direkt geçirmeniz yeterli oluyor.
Zorlanacak gibi geliyor. Kamerayı da kırmadan.
Evet arkadaşlar, fan montajından devam ediyoruz. Yerleştirdik kabımıza, sadece şunu koyacağız işlemcinin üzerine.
Evet.
Çentikleri şuradan attırdık.
Evet, bu arada şey olduğu için, macunumuz olduğu için sürmedik.
Şöyle koyduk.
Onu söylemeyi.
Evet, şöyle bir anakartı tutarsak. Tamam arkadaşlar, bu kadar kolay.
Evet, şu an yerleşti.
Evet, şu an yerleşti.
Şu an işlemcimiz ısınmayacak, öyle diyelim.
Evet, ısınmayacak.
Isınsa da yani aşırı derece olmayacak.
Evet, bir eksiğimiz var Emre.
Evet, buna güç lazım. Bunun çalışması için.
Evet, ona güç lazım çalışması için.
Evet, kaç binmiş bu? 3000.
3000. Şu tarafta sanıyorsam. Şurada.
Evet, bakalım. O 4000.
Ama uyumlu yani yine de. Evet, uyumlu.
Peki.
Şöyle aynen.
Evet, şöyle şurada tam birbirine geçecek şekilde.
Aynen. Aynen, birine gelmiyor yani.
Evet.
3000 ama birine boşta kalacak.
Ters takma şansınız yok yani.
İmkansız.
Evet.
Çünkü çentiği var oturması için orada.
Evet. Evet, bastırdık.
O zaman başladık. O zaman arkadaşlar hadi kasa montajına geçelim. Evet arkadaşlar, anakart montajından devam ediyoruz. Şöyle anakartımız burada.
Evet. Şunu bir alalım.
Onu alalım. Şimdi arkadaşlar, anakart takmadan önce bir parça takılacak.
Evet.
Hangi parçaydı o Emre?
Evet. Arka plaka.
Arka plaka. Aynen.
Hop, pardon.
Arka plakayı kasamızın arka kısmına monte edeceğiz.
Evet, monte ediyoruz.
Oturdu. Tamam.
Evet, oturdu şu an.
Tamamen oturdu.
Evet, şöyle iki elinizle bastırarak oturtabilirsiniz.
Aynen. Şimdi arkadaşlar anakartı metalin üzerine dan diye şey yapmayın.
Evet, oturtuyoruz.
Yok yok, anakartın üzerine dan diye oturtuyoruz ama bundan önce bir şey daha yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Şurada gördüğünüz vidaları anakarta uyacak şekilde vidalıyoruz.
Kontrol edin. Evet. Evet.
Vidalıyoruz derken anakart uyacak şekilde kasaya monte ediyoruz.
Kontrol ediyoruz yani.
Aynen. Kasaya monte ediyoruz. Bir de kontrol ederseniz de sevinirim.
Evet.
Çünkü bazen çıkıyor.
Evet, gevşerse yani baş söküp bir daha takmakla uğraşmayın.
Aynen o şekilde. Şimdi gördüğünüz şöyle delikler var zaten.
Evet. Çıkışları arkaya gelmek zorunda.
Aynen. Hepsi uygun zaten. Biz onları sökmedik.
Evet.
Çünkü onları iş yapması bazen şey oluyor. Şimdi arkadaşlar evet şöyle.
Evet, şöyle çıkışları da ayarlarsak.
Sen biraz olsun Emre. Biraz şöyle tutacaksın. Tutar mısın anakarttan?
Evet, biraz yukarı kaldırmamız gerekiyor sanırım.
Yok bence aynen biraz yukarı kaldıracağız. Tamam, oturdu.
Evet, şu an iyi.
Oturdu. Emre sen sadece şuradan şöyle şu şekilde biraz şu alt tarafta aynı tutarsan sevinirim.
Evet, tutun.
Ben vidaları öbür taraftan alayım.
Vidalar burada.
Kapatmasın kamerayı.
Ya sen tut, ben vidaları alayım.
O da olur. O da olur. Senin tarafta çünkü.
Evet, şöyle vidaları alıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle tornavidanın üzerine geçirmek suretiyle. Hop.
Evet, arkada olanlar zorlayabiliyor. Biz önden başlayalım da. Evet, biraz şu an vidaları biraz oturtalım. Yuvalarını.
Aynen.
Şu an oturmaz.
Tam aynen.
Evet, kolaydan başlayalım, rezil olmayalım.
Aynen.
Evet, şöyle çeviriyoruz. Hop. Mıknatıslı olsaydı çok daha şey olabilirdi ama şu an elimizde bulunmadığı için size tavsiyem varsa elinize mıknatıslı kullanın, kaymasın yani.
Aynen. Çok başıma geliyor. Evet. Çok başıma geliyor. Kullan. Bayağı kullandım hatta.
Tövbe yarabbim. Ne girmiyor lan bu? Evet, bir tanesini sıkacağız temsil, diğerine hemen hızlı olarak geçeceğiz. Evet, şöyle sıktık kolayca. Kolayca dedim. Evet, çaktırmayın.
Aynen şurayı sıktık.
Evet, şimdi böyle sıkıyoruz. Evet, şunu da sıkalım hatta isterseniz.
Şöyle biraz daha şöyle getirsek. Aynen.
Evet, onu sana ayarla. Evet. Geçiremiyoruz çünkü orada bileşenler var, yongalar falan var.
Bakayım ona bir.
Neyse, biz kolaydan başlayalım.
Onu ben bu taraftan yapayım çünkü bu hani sana engel oluyor ya.
Kolaydan başlayalım. <laughs> Tamam. Evet, onu da yapalım.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, vida sıkma işlemini bitirdik.
bitirdik. Şimdi isterseniz detaylı olarak nereye ne yapacağımızı göstereyim.
Evet.
Evet arkadaşlar, anakartı yakın plandan görüyorsunuz şimdi.
Evet, göz atıyoruz anakarta.
Evet, anakartın
Evet, bu anakartın modeli neydi? Bize hatırlatalım.
Asus P5VD2VMS model bir anakartımız var.
Evet. Evet, dediğimiz gibi zamanının efsane kartlarından.
Kullanıcılar efsane kart 2007 model efsane kartlarından fazla laf uzatmadan geçelim diyorum montaja.
Evet, evet.
Şimdi bir eksiğimiz var, güç kaynağı.
Evet, güç kaynağı nerede? Hemen burada ama kasaya monte etmemiz lazım.
Orada etmemiz lazım ama ondan önce bir ekran kartını monte edelim diyorum.
Evet. Evet.
Onlara daha sonra gün. Çünkü ilk bir kolay parçaları yapalım, ondan sonra zorlara geçelim.
Evet. Aslında yani güç kaynağı da zor değil yani. Öyle değil.
Zor değil yani, kabloları bizi baştan çıkartıyor yani şöyle.
Evet, karışıyor falan, çok şey oluyor.
24 pin güç bağlantısını görüyorsunuz zaten eski.
Evet, bu anakartı gelecek.
Aynı anakarta. Şöyle koyalım. Ekran kartımızı alalım. Nvidia'nın zamanında efsane olan
Evet.
patlama yaşayan Ultra'da bütün oyunlarınız Ultra <laughs> denildiği bu 9400 GT ekran kartı karşınızda tüm ihtişamıyla. Gerçi ne ihtişamı kalmış artık.
<laughs> Oğlum ağa gitmiş falan.
Moruk olmuş. <laughs> Harbiden öyle olmuş.
Evet, montajı en kolay parçalardan biri yani ekran kartı da.
Aynen öyle.
Yani geçirmek suretiyle zaten kendi üstüne.
Şimdi şöyle PCI Express yuvasına şöyle koyalım.
Evet.
Aynen RAM şey gibi şöyle.
Evet. Yani şu an montajı bitti yani.
Şöyle göstereyim hatta ben. Aynen şöyle göstereyim. Şu anda montajı bitti.
Evet.
Tek eksiğini biliyor musunuz? Vidası.
Evet, vidaları var.
Vidası orada.
O da tek bir vida yani.
O da tek bir vida.
Evet, nerede onun vidası?
O vidası.
Evet, buradaymış.
Heh, aynen.
Bulduk.
Evet. Onun vidasını da hemen şöyle sıkalım.
Hemen sıkalım.
Bir de bunun arkadaşlar vidasını düşürmeyin.
Evet, ben mesela eski zamanında şu kasanın yan kapağının vidasını düşürmüştüm. Hep yan kapağı açık artık. Şey oynamışım.
<laughs> Eskiden de şey yapardık. Bilgisayar fazla ısınıyor diye.
Ne?
Hala da yapanlar vardır eskiden demeyeyim de. Yan kapağını açık bırakırdık.
Ben daha bir ay kadar önce öyle yapıyordum. Benim işlemcim çok ısınıyordu arkadaşlar. Ben yan kapağı açık oynamıyordum yani.
Ya ben eskiden buna
Şimdi yeni soğutucu aldım. Yani iyi bir performans alıyorum.
ben bir anımı anlatayım. Eskiden buna arkadaşlar bunun E2160 bir işlemcisi var ya. Bu işlemci arkadaşlar 1.8 GHz oyunlarda rezalet performansı var. Sağ olsun kendisi. Oyunlarda beni çileden çileye sokardı eskiden. Ben bunu canıma tak etti artık diyerek gittim bir bilgisayarcıya. Yeni bir Pentium işlemci alacaktım. Modelini tam hatırlamıyorum. 3 GHz tek çekirdekliydi ama felaket ısınıyordu. Yani dehşet, kasanın komple sımsıcaktı. Gittim geri verdim. Kasa zaten buharlar çıkacaktı.
Evet.
Neyse şimdi şey yapalım.
Evet.
Şimdi güç kaynağını takmaya geçelim izninizle.
Evet.
Evet şey.
Evet arkadaşlar. Güç kaynağının montajından devam ediyoruz.
Aynen.
Evet, vidalarımızı burada aldık, kaybetmedik. Evet, siz de kaybetmeyin.
Aynen.
Evet, bu şöyle bir.
Tabii.
Evet, şu an taktık vidalarını. Evet, şu an güç kaynağımız hazır. Sadece kablolarını bağlayacağız.
Aynen. Evet arkadaşlar, hard disk montajından devam ediyoruz. Şöyle direkt hard diskimizi hızlı bir şekilde. Bunu anlatmaya gerek yok. Bilmeyen biri bile sadece aynen bunu söylemek yeterli olur.
Nazik olun sadece yani. Evet, nazik olun ve vidasını da sıkı takarsanız çalışırken oynamaması için.
Şöyle. Aynen.
Çünkü bozulur yani. Yani hassas aletler bunlar.
Aynen.
Evet, vidasını sıkıyoruz. Evet, data kablosunu da hard diskimize bağlıyoruz.
Tamam. Aynen.
Data kablosunu
SATA data da denir. SATA data.
data kablosunun diğer ucunda anakartı takıyoruz.
Aynen.
Onu diğer kabloları monte ederken göstereceğiz.
Aynen. Bu şimdilik burada kalsın.
Evet arkadaşlar, kablolamaya geçtik.
Evet, kablo montajından devam ediyoruz. Bu son aşama montajdaki.
Aynen, son aşama artık bitti.
Evet, şimdi gücü dağıtacağız. Bilgiler arasında geçiş yapmasını sağlayacağız bilgisayarın kablolarla.
Aynen.
Evet, ilk olarak en önemli kablolardan. Evet, 24.000 anakart güç girişini takıyoruz.
Aynen şöyle.
Yerine oturdu güzelce. Evet, şöyle iki elimize bastırıyoruz.
Evet, yerine oturdu.
Şu an güç geliyor yani anakarta.
Evet, şu anda güç geliyor. Şimdi arkadaşlar neyi yapacağız? Şimdi şöyle yapacağız. Hangisinden başlayalım diye düşünüyorum kamerayı da kırmadan.
Evet, data kablosunu tak istersen ya da güçten devam etsen bilirsin.
Aynen. Aynen. Data'dan devam edeyim ben.
Evet.
Data da deniyor, SATA da deniyor. Bu kadar.
Bilgilerin bilgi alışverişinin olmasını sağlıyoruz bu kabloyla.
Aynen.
Evet,
Şimdi neyi takacağız? Şeyle.
şimdi kabloyu takalım. Bu da güç kablosu.
Aynen, o güç kablo, o işlemci güç kablosu.
Evet.
Onu o tarafta takabilirsin. Şu tarafa biraz getirerek.
Böyle. Taktım şu an yerine. Evet, şu an taktım. Şu an işlemcimizde güç de gidiyor.
Evet. Kontrol edelim.
Evet, şu an sağlamca oturdu yerine.
Evet. Sağlam bir oturdu. Arkadaşlar egzoz fanı
Evet.
bağlayacağız.
Gerekebilir. Ben de takarsan Evet.
Aynen. Şöyle oturdu. Hemen ardından dönüştürücü o.
Evet.
<clears throat> Dönüştürücü o.
CD okuyucu.
CD yok. CD okucu en son bunu şeye, hard disk.
Hard disk mi?
Aynen.
Peki. Bu CD okuyucu değil miydi?
Yok yok. İkisinin de portu aynı ya.
Hı. Evet, onu rahat etmek için çıkarıyoruz.
İlk önce aynen, rahat etmek için çıkarttık. Direkt direkt onu şöyle.
Hı, şöyle. Evet, sertçe taktık.
Evet. Şöyle taktık arkadaşlar üstünü.
Evet.
Şimdi sıra nerede? Şimdi sıra arkadaşlar
Evet.
CD-ROM'da.
Evet arkadaşlar. Evet, şu adaptörü.
CD-ROM'a gerek yok zaten.
Evet.
Onu da aynı şekilde SATA kablosu da.
Aynı şekilde. Evet, SATA kablomuz da burada, CD-ROM'un.
Aynen. Onu da şöyle alalım hemen.
İlk önce bunu takalım rahatlık olması için.
Aynen.
Evet. Şu an takıldı. Şu an şu fanları kapatmak için onları ayarlayacağız biz.
Aynen.
Siz de ayarlayın.
Şunu da yok yok, bir dakika bir dakika. O şey oldu da. Şunu üstten geçirelim. Dur, burası karıştı. Bunu bir çözmemiz lazım. Düğüm gibi oldu.
Ne gerek yok ya.
Aslında aynı ya.
Gerek yok.
Tam tam aynı. Gerek yok. SATA'yı takayım ben.
Evet, SATA'yı takalım. Evet, ilk önce CD-ROM'umuzu takıyoruz.
Hı. Bunu da tanıtalım. LG'nin bir CD-ROM'u.
Yani sıradan işte 30 ve 40 liraya bulabileceğiniz sırada.
Sıradan işte ya. Aynen, Blu-ray değil.
Evet. Evet, onu taktık. Şimdi ne kaldı? Şimdi ön taraftaki USB girişleri.
Şimdi ön port, aynen ön portları takmak üzere kamerayı daha böyle açısal şekilde şey yapmak için ön port bağlantılarına geçelim.
Evet, açma kapama girişleri. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, ön panel, ön port bağlantılarına geçiyoruz.
Evet, USB giriş, açma kapama, reset tuşu vesaire.
Aynen. Bunlarda <laughs> o yok. O yüzden direkt şöyle.
Evet. Ama sizde olabilir yani. Onları da aynı yere takıyoruz.
Sizin eğer bilgisayarınız şeyse, çok fazla göremiyorum. Şu tarafa geçeceğim. Şurada bir tane boş şey var. Şöyle arkadaşlar. Burada ayrıntı şu. Şurada bir tane boşluk var. Zaten yanlış takmanız imkansız. Şurada da
Ama yani zarar verebilirsiniz.
zarar verirsiniz ona göre. Evet, bunlar diğerleri bozuk olduğu için sadece power switch'i takıyoruz arkadaşlar. Eski bir kasa o yüzden. Uzay Onlar şeymiş ya. Karıştırdım ben onu, Allah. Dur.
Tövbe.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu koskoca kasayı topladık, şu kabloyu.
Ya göremediğimden dolayı o taraf şimdi power switch'leri bağlayacağımız <laughs> yermiş. Şimdi hangisi buradan? Ha, şöyle göstereyim.
Evet.
Biraz Emre şuraya ışık tutarsan. Ha.
Evet, üstünde evet şöyle.
Power switch şunu bilgisayarımızı açmaya yarayan alet şey bu işte arkadaşlar, her neyse.
Power tuşu yani.
Ha, power tuşu, şunu da şöyle şu tarafa.
Zaten isminden de anlayabilirsiniz yani.
Aynen.
Çok az İngilizceniz olsa bile.
Aynen. Power switch, power güç.
Power'dan zaten ben sokardım bunu.
Aynen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden şarj bitti aynen.
Kameranın şarjı bitti. Evet.
Power switch'imizi taktık. Şurada gördüğünüz üzere.
Evet, şöyle gösterelim.
Aynen.
Evet, şu küçük kablo.
Evet, taktık. Finali telefon kamerasıyla yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar ben şöyle bir alayım hepsini gezdirmek için. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bütün parçalarımız hazır.
Sistemimiz şu an çalışır durumda.
Çalışır durumda.
Sadece işte siz yine toplarsanız Windows, işte bir BIOS ayarları falan.
Şunu şöyle üstten vereyim.
Onları da bilmiyorsanız hiç girmeyin derim yani. Bir bilen, evet, aile dostunuz olur, dostunuz olur.
Aynen.
Evet, bu arada onlar çıkmış, onlar da.
Çıkmış aynen, bu SATA falan çıkmış.
Evet.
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 Bunlar da tamamen bitti. Şunu da şu yana alırsak. Yok yok, onu oraya alma da. Şunu şöyle de yana aldık.
Evet, şu an
Üstünde dursa bir şey olmuyor da yine güzel olmuş. Yok, olmamış orada. Şöyle. Şöyle kabloları alta sıkıştıralım.
evet, sıkıştırıyoruz.
Evet.
Yani sıkıştırmasanız olur.
Sıkıştırdık. Arkadaşlar kabloyu alta sıkıştırdık. Bu kadar basit. Evet.
Evet, şu an işlemimiz bitti.
Her şeyimiz yerlerinde. Sadece bir çalıştırması kaldı. Şunlar da gördüğünüz gibi fanlar. Her şey oldu. Başka bir videoda, başka bir montajda veyahut da başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Burak.
Ben de Emre.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.